Odaya geldim şimdi, ofisteyim. Ee, aşağıda işlerim var, onları öncelikle halledeceğim. Ali Asaf bugün yanıma gelecek. Ali Asaf gelmeden bütün evrak işlerimi halledeyim. Sonrasında Ali Asaf gelince, çünkü hiçbir şey yapamıyorum Ali Asaf'a bakmaktan dolayı, evden getirdiklerimi size göstereceğim hemen. Hı. Gayet güzel duruyor. Şimdi ben evden bir şeyler getirdim. Çünkü evde kahvaltı yapmıyorum diye. Bir, bir sürü şey getirdim. Şöyle granola getirdim. Görünüyor mu? Görünüyor. Ee, bunu burada yerim diye düşündüm. Çünkü e, evde kahvaltı yapmıyorum. Bayatlıyor boşuna orada. Şimdi yemek için baget ekmeği getirdim. Şöyle kara buğday patlağı getirdim. Dün almıştık hatırlıyorsanız. Ee, getirdim. Bunu da şimdi yiyeceğim. Yani burada yiyeceğim daha doğrusu. Bitki çayı bir tane buraya koyacağım. Burada içerim. Basa getirdim. Kahvaltılarımı burada yaptığım için yine dediğim gibi bunu da burada yerim. Başka ne varmış? Şöyle kurabiyem var. Ee, Ali Asaf'ı almıştım. Ali Asaf yemedi. İçeriği temiz güzel bir kurabiye. O yüzden ben yiyorum. Zencefilli. İki tane yumurta haşladım kendime. İki tane yumurta haşladım. Bugün kahvaltıda yemek için. Onu yiyeceğim. Bir tane de evden muz getirdim. Markette çalışıp da yanında böyle yiyecek taşıyan var mı acaba? Neyse. Şimdi ben bunları hemen bir poşete koyup dolabıma koyacağım. Üstümü değiştirmeyeceğim bugün. Sadece şu ceketimden kurtulacağım. Sonra işlere başlayacağım. Bitki çayı yapıyorum şimdi. Sabah getirdiğim bitki çayından. Çok aç değilim. Saat daha çok erken. Saat daha sekiz. O yüzden bir şeyler yemeyeceğim. Sadece şu kuru kayısıyı bir iki tane bitki çayıyla beraber yerim. İşlerimi bitirince rahat rahat kahvaltı yapmak istiyorum. Bitki çayı yapıyorum şimdi. Sabah getirdiğim bitki çayından. Çok aç değilim. Saat daha çok erken. Saat daha sekiz. O yüzden bir şeyler yemeyeceğim. Sadece şu kuru kayısıyı bir iki tane bitki çayıyla beraber yerim. İşlerimi bitirince rahat rahat kahvaltı yapmak istiyorum. Kahvaltımı yaptım. Çayımı aldım. Biraz güneşleniyorum. Şöyle bakın etrafa. Güneş tam bana vuruyor şu anda. Özellikle güneşin altında durdum çünkü biraz burnum akıyor gibi. Biraz güneşleneyim dedim. Eve geldim. Ali Asaf iş yerine geldi. Ay çok yoruldum biliyor musun? Gerçekten. Ali Asaf çünkü kucağımda uyuyakaldı ve onu buraya kadar taşıdım falan. E, uyanmasın diye ekstra özen gösterdim. Ama binanın içine girince hemen uyandı ve uyumadı artık. Anneciğim niye uyumadın? Tipe bak.
<laughs> O koltuk altına sıkılıyor. O deodorant aşkım o. Neyse şimdi e, sabah kahvaltı yapmış Osman. E, onları bir toparlayacağım. Bayağı yoruldum gerçekten. Ay terledim biliyor musunuz? Hemen bir pantolonumu falan değiştirdim. Kot vardı üstümde. Şimdi ben de ikindi bir kahv-, e, şimdi ben de ikindi kahvaltısı yapacağım. Çay koydum. Çay olana kadar buraları bir toparlayayım hemen. Şöyle güzel bir yumurta yaptım. Sucuklu yumurta. Bayağıdır sucuklu yumurta yemiyordum bu arada. Ali Asaf da çok seviyor sucukları. Böyle bol sucuklu yaptım. Ben kahvaltımı yaparken ikindi kahvaltımı tam güzel bir pazar kahvaltısı oldu. İkindi kahvaltımı yaparken telefonumu şarja takacağım. Telefonumun şarjı yok çünkü. Bu arada sizi de bırakırım. Biraz telefonum şarj alsın. Ben de rahat sakin bir kafayla kahvaltımı yapayım. Bütün evi toparladım. Tertemiz yaptım. Şöyle görüyor musunuz beni? Ha. Ee, dün yumurta falan almıştık. Onları yerleştireyim. Şöyle. Aslında benim yumurta kabım var ama Ali Asaf alıp yere atıyor onu dolap kapağına koyduğumuz için eli yetişiyor. Bunun içine koyup dolaba koyuyorum. Ben robot süpürgeyi açtım. Çalışırken Ali Asaf onunla biraz oyalanıyor diye hem de evim temizlensin diye ama yok. İzin verir mi Ali Asaf hiç? Minik kuşum. Tarihi karıştırıyor. Kalbim kırıldı. Ali Asaf makineyi çalıştır. Anneciğim dizmek ister misin? Gel. Tek tek yavaşça. Yavaşça. Atma atma. Yavaşça nazik nazik. Yavaşça. <laughs> Güzelce al. Hayır atmak yok. Atmak yok. Atmak yok. Atma. Bak böyle al. Böyle koy, tamam mı? Atma. Ver bana. Ver bana. Teşekkür ederim. Bana ver. Teşekkür ederim. Bir daha bana ver. Ay, <laughs> aferin benim oğluma. Aferin benim minik kuşuma. Hı hı. Evet. Teşekkür ederim. Alkış. Bitti. Yok yok bitti bunlar bitti. Hadi gel kucak. Oh.
Anneciğim tamam, ben seni kaldıracağım. Bekle. Havuç vereyim mi? Hı. Yıkayayım. Önce bekle. Kapat. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Gel gel. Hayır. Seninki nerede? Seninki burada. Bırak. Bak seninki burada bak. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana. Al Ali Asaf. Ali Asaf ister misin? Burada boş kavanozum var. Anneciğim seninki burada. Bırak onu. Böyle aldım. Bunun içine karıştıracağım ki çeşit olsun. Şu çok güzel değil mi? Hepsi farklı farklı. O yüzden hepsini karıştırıyorum. Hepsini doldurdum. Hatta bir tane e, kavanoz böyle büyük kaldı. Onu da sakladım, kaldırdım. Şimdi şimdi Instagram'a çekerken e, kaldırmış bulundum. Şöyle bakın, bir kavanoz burada. Minik bir kavanoz burada. Büyük bir kavanoz daha ayırdım. Bu arada Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Oradan anlık olarak her şeyi paylaşıyorum. En azından daha çabuk görüyor her şeyi. Şimdi güzel bir kahve yapacağım. Şunu deneyeceğim. Şunu yapmayı deneyeceğim birazdan. Ama e, şimdi öncelikle bir sebzeli bulgur yemeği yapayım diyorum. Sonra bunu.
Bulgur pilavı yapacaktım ama vazgeçtim. Üşendim yapmaya. En kolayı bu zamanda ne olur? Tavuk. Tavuk siparişi verdim şimdi. Tavuk gelince e, şey, mantarlı diyormuşum. Kremalı tavuk yapacağım. Kahve yapıyorum bu arada. Şimdi geçen gün söyledim ya çok hızlı geldi diye. Bugün de tam tersi gelmedi. Yani düne bakarak herhalde e, baz alıyorum. O yüzden biraz geç gibi oldu. Biraz geç gibi düşünüyorum ama aslında değil. Normal şeyleri. Şimdi kahvemi içeyim. Suyu bitmiş. Biraz su ekleyeceğim. Şunu çıkartayım. Şunu çıkartayım. Biraz su ekleyeceğim. Şimdi kahvemi içerken bir yandan da salata yapacağım. Yemeğin yanında güzel gider bence. Salata malzemelerim de var. Yapmayınca bu sefer bozuluyor. Hem ziyan oluyorlar. Hem de salata zaten güzel. Ben sırf üşengeçliğimden yapmıyorum çoğu zaman. Şimdi salatamı da yapayım. Tavuklar gelince zaten tavuk, kremalı tavuk çok çabuk oluyor. Hemen onu hallederim. Yanına belki makarna yaparım. O da belki yani üşenmezsem. Yoksa normal yeriz artık. Yapacak bir şey yok. Tam siparişim gelmedi diye söylenirken bakın siparişim geldi. Şöyle tavuk göğsü bonfile söyledim. Bir de patlıcan söyledim. Canım bayağıdır patlıcan çekiyordu. Bunu böyle bir lazanya tarzı, lazanya gibi yapıyorlar ya. Onun gibi yapacağım. Bu şekilde şimdi bunu dolaba koyayım. Tavuklarımı da. Tavuklarımı hatta şimdi koymayacağım. Ee, saat kaç bakayım saate? Saat tavuklarımı da koyarım gerçi ya, anca olur sanırım. Ben tavuğu tutmayı hiç sevmiyorum. Şimdi hangi elimle tutacağım? Şöyle yani şunu takacağım eldiven. Sevmiyorum, böyle kokuyor gibi geliyor bana. Şu tefal tenceremde yapacağım. Bu set o kadar güzel ki mutlaka alın. Hazır şimdi Kasım indirimleri var. Ben de iki sene önce Kasım indiriminden almıştım. Çok güzel, çok memnunum. Bakın iki sene oldu. Hiçbir şey yok. Maşallah diyelim.
Süslü hayır. Ali Asaf'a da televizyon açtım artık. Yani yemek yapabilmek için. Çünkü izin vermiyor hiçbir şekilde. Arada böyle açıyorum. Günde bir saat, bir buçuk saat falan. Bazen daha fazla da olmuş olabiliyor. Yani yapabileceğim bir şey yok. Sonuçta çalışıyorum. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Neyse. Şimdi ben yemeğimi yapayım. Bir yandan da bunu izleyeyim. Siz de yavaş yavaş oradan beni izleyin.
Böyle benim kurutma makinem dört yıllık. Böyle alt kısmı hep dolmaya başlamıştı son zamanlarda. Böyle bir o normal filtresinden bahsetmiyorum. Hani hep böyle temizliyoruz ya, ondan değil. Bu alt kısmında bir yer var, kapak. Orayı açıyorsunuz ama böyle su dolmaya başlıyordu artık orası. Ben bunu firmaya söylediğimde firma bana dedi ki e, normalde, aa ekran niye böyle oldu? Firma bana dedi ki bir gün sonra geldi hemen ama
Yemeğimi koydum. Altını da açtım. Şimdi